Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşlerime hediye bakacağız. Onlara hediye alıyorum videosu. Hadi gelin o zaman, AVM'deyiz şu anda.
Merhaba arkadaşlar.
Onlara hediye bakalım. Yanımda annem var, bir de babam var.
Evet, buradayız biz de. Hediye bakacağız Sıla ve Mira'ya. Bildiğiniz gibi doğum günü yapacağım onlara. Söylemiştim.
Aynen.
Önce şeye gidelim mi Eylül?
Ne?
Oyuncak bakalım. Aslında ne bakacağımızı bilmiyoruz.
Oyuncakçı. Onlara şey de alabiliriz, üst falan da alabiliriz.
Şimdi kıyafet bakalım. Bir de oyuncakçıya da bakalım.
Tamam.
Ha, burada Toy Shop var. Toy Shop'a gidelim. Bakalım. Bir de LC Waikiki var. LC Waikiki'ye bakalım. Defacto'ya bakalım.
Benim gözüm şey gözlük.
Karar verelim ondan sonra ne alacağımızı.
Bunlar şey oluyor, buharlanıyor gözlük bundan dolayı.
Ha evet.
Ha, Sıla Mira'nın doğum günü mü var?
Evet, Sıla Mira'nın doğum günü.
Aynen, onların doğum günleri yaklaştı o yüzden.
Şimdi arkadaşlar biliyorlar zaten. Ben bir önceki videolarda da söyledim. Ara ara da söylüyorum, hatırlatıyorum. Sıla ve Mira'nın kanalına doğum günü yükleyeceğiz arkadaşlar Sıla ve Mira'nın. Şimdi Eylüller de onlara hediye bakıyor. Ama kararsızız, ne alacağımızı bilmiyoruz değil mi Eylül?
Aynen. Ben hiç bilmiyorum.
Bak burada Toy Shop var. Önce girelim Toy Shop'a.
Aa, tamam.
Bir bakalım. Ondan sonra alacak mıyız almayacak mıyız karar verelim. Oyuncak da alsak mı, sürekli oyuncak alıyoruz bu aralar aslında ama bir bakalım hadi.
Aynen. Bakın.
Hadi gidiyoruz.
Evet, geldik şimdi. Ne bakacağız anne?
Bakalım, bilmiyorum ne bakacağımızı bir şey.
Onların neyi yok mesela? Mutfak şeylerini geçelim bence.
Vallahi her şeyleri de var aslında ama burada ne varmış?
Bunlardan var onlarda.
Yeni bir şeyler gelmiş.
Böyle bunlara da zaten şey yapmıyorlar pek.
Ne onlar?
Hoşlarına gitmiyor artık bunlar. Var evde çünkü hepsinden.
Evet.
Aa bak bu neymiş mesela? Süslüyor musun bu ayakkabıyı?
Ayakkabı yok onun içinde Eylül. <laughs> Sadece evet o, evet öyle tasarım yapıyorsun.
Ha, sadece şeyleri var, eşyaları var. O zaman önemli değil, o önemli bir şey değil.
Gel şöyle bakalım.
Bir dakika dur ya, bakıyoruz, bekle.
Bakalım. Tamam, bu makyaj.
Bu ne? Bu hayır.
O ne? Şöyle.
Burada bunlar var, şunlar var, bunlar var.
Aslında şunlardan da almak istemiyorum şimdi ama.
<gasps> Anne şu çok güzel hediye olmaz mı?
Ne o? En üstteki mi?
Evet.
Tırnak oje mi yapıyor? Ne yapıyor?
Sıla Mira bir ara onu görmüştü. Oje sürüyorsun, kurutuyorsun, üstüne bir şeyler falan yapıştırıyorsun.
Evet, evet.
<gasps> Çok güzel.
Şimdi bir dakika, tam anlayamadım. O ne şimdi ya? Bir de oje sürüyor.
Oje yapıyor.
Böyle tırnaklara oje falan yapıyorsun.
Oje süs mü yapıyor bir de üstüne?
Hı hı.
Ojelerini süs.
Kurutuyorsun şu tuttuğu yerde falan.
Ha, o kurutma mı? Şu anda gösterdi, resimdeki gösterdi.
Evet.
Kurutuyor mu?
Aynen, sim falan var hatta. Baksana kendisi sürüyor olabilir.
Ama çok işte teferruatlı bir şey değil mi ya? Çok dağılıyor biliyor musun her şey? Ben aslında çok oyuncak alıyoruz, bir de dağılması da çok sıkıntılı.
Hayır ya, ben ona bakmıştım bir kere. Güzel o ya. Bence onu bir aklımıza tutalım
Ay daraldım.
Eylül kendisi bakacak Eylül hediyeyi.
bence.
Tamam, şu ne Eylül? Şu. Şurada bir şey gördüm ben.
Bilmiyorum onu vallahi.
Bu ne acaba? Ne diyor?
Terzi mi acaba? <laughs> Terzi şey. Ha yok, bileklik yapıyor galiba.
Terzi değil. Yok yok, bunda da tasarım.
Ha, bileklik
Evet bunda da bileklik.
Aa
Yok ya.
tasarımı.
bileklik.
Bileklik. Ay şuymuş işte, önümüzdeymiş. İşte ta yukarılara. O olabilir, tamam, o bir aklımızda kalsın o zaman.
Tamam.
Bak bu da aynısı onunla.
Bu biraz daha bu bir küçüğü mü bu onun?
Nail Art Studio diyor.
Bu onun bir küçük modeli galiba.
Öyle küçüğü.
Evet, ona benzer bir şey de bunda boncuklar, süsler de var, üstüne yapıştırıyorsun şöyle.
Aynen, sim var, şey var, ojeleri var.
Evet arkadaşlar.
Ama ojeyi biz kendimiz alalım. Bundaki oje yetmez çünkü.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama bizimkiler iki kişi olduğu için bir tane alıp bir tane büyük alalım. Yani bundan iki tane
Ama dur şimdi bunlara değil. Biraz başkalarına da bakalım. Belki daha güzelleri var.
bakıyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım o zaman. Ay düşüyordum <laughs> şöyle yaparken.
Yavaş anne.
Gidiyordu bir yer vardı. Aslında bence şu iki tane baloncuk var, şu üflüyorsun. Ondan alalım yeter ya. <laughs>
<laughs> Anne aslında şaka olarak onu alabiliriz. Düşünsene size bunlardan aldık diyelim ilk başta.
Aa! Evet, mantıklı.
Yani Eylül ablanız alıyordu. Eylül ablanız seçti dersin ondan sonra.
Evet, öyle bir şey de yapabiliriz. Şakadan önden onlara şöyle hoşlarına gitmeyecek.
Bu seferki doğum gününüz böyle olsun. Bir sonrakinde güzel alırız.
Çak, güzel. Evet, güzel fikir. Öyle bir şey yapabiliriz. Tamam. Ama asıl hediyemizi bir seçelim de.
Öyle yapacağız arkadaşlar. Şaka yapacağız Sıla.
Yalnız kıyafetlere de bir bakalım Eylül.
Ha. Ha ama bir dakika ya. Bence o oyuncak çok güzeldi.
Tamam, o aklımızda olsun. Kıyafet de bakalım. Belki kıyafette...
Dinozor alabiliriz.
Hayır, dur, dinozor nasıl toplayalım? Burada genelde okul araç gereçleri var. Burada bir şey yok. Şu arka bölüme bakalım bence.
Baksana şuna.
Ama bunu sevmezler artık.
Ana!
Aaaa,
Gönül! Gönül!
Mira.
Gönül! Gönül!
Sesi ne kadar gerçekçi değil mi?
Dinozor! Dinozor!
Bakayım bir. Bir dakika.
Anne ne yapıyorsun? Oyuncak kırıyor.
Ay, şey. Bu da mı aynı? Bu da aynı. Atlas'ın vardı bunlardan.
Anne. Selam canım.
Atlas'ta çok var bunlardan. Atlas'la oynuyorlar da bunu sevmezler ama kızlar için bu pek çekici bir oyuncak değil.
Selam canım. Selam canım.
Selam.
Buraya bakalım. Burada ne var?
Selam canım.
Kirpi var. Kirpi gördüm.
Akıl oyunları.
Kirpi değil mi bu? Buradan ne çıkıyor? Bir şeyler.
Dırırım, dırırım, dırırırırırım.
Ha, bir şeyler fırlatıyor. Ama oyun da istemezler. Şimdi Sıla ve Mira'nın bir özelliği var arkadaşlar. Aldığımız şeyin gerçekten böyle muhteşem bir şey olmasını istiyorlar.
Değerini bilmiyorlar.
Hayır hayır, muhteşem bir şey olacaklar.
Hayır, değerini de bilmiyorlar.
Şimdi böyle bir buradan zeka oyunu, puzzle'lı bir şey aldığımız zaman bunu mu aldınız derler.
Monopoly asla almayız onları, bilmiyorlar çünkü.
Babası bir kere onlara öyle bir şey aldı arkadaşlar, hediye.
Yapboz alabiliriz anne.
Ne dediler biliyor musunuz? Kalem aldı onlara, boyama kalemleri. Set dedik, ne kadar pis bir şey almışsın baba. <laughs> Hiç beğenmedik.
Evet.
Ciddi misin?
Evet, öyle huyları var maalesef.
Anne yapboz alabiliriz bir de onlara.
Hayır, şu anda çok aldık öyle Legolar falan. Daha onları bile daha böyle tam yapamadılar.
Tamam o zaman kıyafetlere bakalım. Ne dersin?
Puzzle ve Lego şu anda biraz beklemeli bence.
Ben evet derim. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Kocaman bir Lego kutuları var arkadaşlar şu anda ve başladık beraber yapmaya ama bitiremedik.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Sizce çocuklara alınabilecek en güzel hediye ne? Onu yazın yorumlara.
Ay şu çok güzelmiş. Şu çok güzel bir şeymiş. Bakar mısın şuna ne kadar... Aa, oynar başladı. Ne kadar güzel. Hamurlarla ne yapıyorsun ki bunda acaba?
Bunu hamur buldum. <gasps> Allah anne düşü sandım ya.
Neymiş bir dakika. Ay alamadım da. Bunda ne yapıyorsun?
Bu ne?
Aa, çok ağırmış şeyi. Hafif bir şey değil. Şurası çok ağırmış.
Bakayım.
Dur bunda bir şey.
Ya oyun hamuru işte ya.
Ha, şurada arkasında.
Oyun hamuru. Ha, çevirdikçe ağzından şey çıkıyor onun.
Aa! İçine koyuyorsun, çeviriyorsun.
Ha.
Bunlar böyle çıkıyor. Çok
Öyle.
Yani bizim kızlar için çok şey.
güzel.
Evet, bu daha Eylül senin vardı küçükken, buna
Yaş grubu olarak.
Yaprak için yaprak.
benzer.
Yani Eylül'e göre işte Eylül'e göre.
<laughs>
Eylül yaş.
Eylül'e göre alacağız. <laughs>
Ha? Ben de yapıyorum. Ne diyorsunuz siz?
O zaman burada tek onu beğendik.
Kafayı mı yediniz?
Ben de beğendim onu.
Bir tek onu beğendik. Onu beğendik. Bir de Barbie bebeklere baksak mı acaba?
Hayır be anne. Barbie bebekleri çok var.
Bence bakalım. Hayır, belki değişik bir şey gelmiştir. Şimdi yeni yılı geçtik, şey olduk. Belki yeni yeni tasarımlar çıkmıştır. Yeni bir şeyler çıkmıştır. Yine bir bakmakta fayda var. Ne kadar alsan da sürekli istiyorlar.
Ay <laughs> ne yapıyorsun baba?
Yeni yıl Barbie'si çıkmıştı ama yeni yıl Barbie'si şu anda bitmiş herhalde burada. Fiyatı yüksekti bayağı. 290 mıydı? 250 civarıydı. Bayağı yüksekti ama almadım. O zaman gidelim bir kıyafetleri dolaşalım bakalım.
Allah. Aynen kıyafetlere gidelim.
Kıyafet yerine mi?
Evet, bir bakalım, bu aklımızda olsun.
Evet, şimdi Koton'a geldik. Defakto filmden annem çıktı biraz. Koton'da da çocuk reyonu var dedi.
Ya ben Defacto'yu pek şey yapmıyorum yani ürünlerini. Bir de buradakini özellikle beğenmiyorum.
Tamam neyse tamam bakalım şimdi.
Çok karışık kuruşuk geliyor bana.
Sıla'yla Mira böyle Mira'nın tarzını az çok biliyorum.
Sen buraya bak ama çok
Böyle çok süslü bir şey Mira böyle.
çocuk şeyleri olmasın böyle. Mesela şöyle ayıcıklı işte unicorn falan öyle şeyler olmasın.
Anladım. Mesela şu tarzları çok sevmiyor Mira, değil mi?
Ben de buradan bakayım.
Böyle Mira püskülü müskülü seviyor aslında. Bu neymiş mesela? Bakalım.
Daha
Ben Mira sevmez.
Ya, Mira sence sever mi?
Sıla etek de istemiş.
Mira biraz daha kısa istiyor böyle.
Etek de bakabiliriz.
Ha aynen, Mira'nın
Ha şurada gördüm.
Kısa modeller istiyor.
öyle şeyi var. Şöyle giyiyor Mira, göbeği açık seviyor.
Evet.
Nereden istiyor? Çok güzel değil mi? Rengi de güzel aslında. Eylül nasıl?
Anne orada siyah bir tane gördüm ben bir de.
Eylül.
Çok güzel.
Ama hep siyah alıyoruz.
İç, altına böyle, altına bir de beyaz çorap giyecek.
Bak bir de şurada kahverengisi var ama bu renk çok güzel. Şey dedi, anne dedi bol etek istemiyorum dedi. Böyle şey istiyorum dedi.
Çan.
Burasını ya böyle yapışıyor ya düz, düz dar dar olacak.
Ha.
Şu rengi var bir de İzzet ama onu pek şey yapmadım ben. Şöyle de
Aa, cepli güzelmiş.
hangisi?
Ben şu arkandaki cepliği çok beğendim.
Hangisi?
Aa evet.
Şu mu?
Çok beğendim onu.
Bu da güzel ya.
Bu da anne, bu da çok
O da güzel.
Çok güzel.
güzel ama. O da güzel de bu da çok güzel.
Bu şortlu mu? Şortlu gibi geldi. Arkası ha.
Anne bunu alalım mı?
O ne bakayım?
Baksana.
Ha, bu da style.
Böyle şeyleri sever Mira.
Style, evet.
Mira evet sever onu.
Evet, böyle şeyler güzel. Bu olabilir.
Style baba.
Başka renklerine de bak.
<gasps> Baksana şuna. Aa ellesene.
Ama sürekli giysin.
Senin hoşuna gitmiyor Eylül bu.
Şimdi sürekli çok fazla bu aralar dışarıya Eylül'cüm çıkmadığı için.
Şu gitmiyor benim hoşuma, bu gidiyor.
Eylül yeni şey gördü Eylül.
Ne?
Uzun zamandan beri hiç dışarı çıkmadı ya, her şey böyle <gasps> diye bakıyor.
Şu yelekler de iyiymiş aslında.
Ben Sıla'yla Mira'ya yapıyorum bunu. Kendi reyonunda olsam.
Fiyatlarına da bakalım yani. Bu yelek nasıl Eylül?
<gasps> Anne bence taç almalıyız onlara.
Kaç alalım? Kaç da alalım?
Şeytan tacı o.
Olsun, şeytanlar onlar.
Şu elbise.
<laughs> Bir nevi
Tövbe.
Bu elbise?
evet.
Aa, party girl yazıyor. Bundan bir tane daha olsa çünkü doğum günü partisi şey yani.
Aa evet.
Evet o çok güzelmiş de vardır devamı.
Neden bir tane daha?
Onu ben sorarım onu.
Soralım mı? Onu bir soralım. Bu eteği alayım.
Sorayım mı ben?
Bunun bedeni de olur Sıla'ya. Tam onun beline göre. Ben bunu alıyorum Sıla'ya. Bu çok güzel. Eylül'cüm bunu alalım. Bu çok güzel.
Bakayım.
Bak şu rengini gördün mü?
Tamam bunu alalım.
Kahverengi.
Göster bakayım parti bir tak bakayım.
Ben mi takayım?
Çok güzel. Bence bu iyi.
Vay çok güzel oldu.
Evet onu bir soralım mı? Bak az önce bir abla çalışıyor ya burada görevli. Ona bir soralım. Ya da sonra çıkış de sorabiliriz.
Tamam.
Başka etek şunlar var bir de.
Bunu bence alalım.
Bak.
Şimdi babam tacı sormaya gitti, biz de burada.
Ne? Ama bir şey daha bakamadık Eylül. Sen bir tek etek üst.
Ha tamam bakarız. Bu etek de çok güzelmiş.
Bakayım ama şort galiba.
Şort mu? Yok değil, normal etek.
Deri gibi mi o? Onu bir indirsene.
Ay deri.
İndirsene bir.
Bak, ellesene.
Bakayım. Şort değil değil mi?
Çok güzel. Şort değil.
Şuraya bak. Güzelmiş. Bu da güzelmiş. Gel bunun fiyatına da bakalım.
Şort mu? Değil. Lastikler mi çok güzel.
Bu da iyiymiş. Fiyatı da iyi.
60 lira.
Uygun. Bu numarasına bakalım.
Çok güzel.
Bu da güzelmiş. Evet, bunu son anda görmen çok iyi oldu. Bir dakika, kaç yaşmış bu? 5-6 yaş. Bu Sıla'ya bence küçüğünü de bak Eylül.
Slime.
Onun beli çok ince.
Bu küçük büyük ihtimalle.
Bakayım. Getir. Evet, o küçük herhalde. Bunda beli bayağı küçük.
Hop. 3-4.
Bir bakayım beline.
Anne lastikli zaten olur.
Ya arkası şortlu gibi mi geliyor bana ya? Ben ha, şortlu istemiyorum.
Yok değil anne şu.
Bir dakika şimdi. Bence yine de 5-6'yı alalım ya.
Anne bir şey söyleyeceğim. Lastikli bir şey olmaz.
Sık mı? Tamam, o zaman küçüğünü onu alıp 6-7 alalım ama Mira'ya. Mira'ya da 5-6 küçük gelir. Büyüğünü alalım.
Anne gelmez mi yani?
Beli küçük onun anneciğim.
Tamam anne.
Eylül'cüm lütfen, ama çok güzel bir etek beğendi Eylül arkadaşlar. Vallahi Eylül muhteşemsin.
Tamam şunu şimdilik şuraya koyayım da.
Süpersin Eylül ya. Nereden gördün onu? Hiç fark edemedim ben.
Bunu da
Elindeki kadifeyi de beğendim ama.
Bir tane.
Bir tane miymiş?
Bir de şundan alalım.
6-7 anne.
O da mı 6-7? O da bakayım 6-7.
Hayır o 5-6.
Belini göster bana anneciğim. Tamam, 6-7 lastikli.
Bunu alabiliriz. Gelin.
Bence Sıla'ya da 5-6'yı al o zaman. Yok yok, başka alalım.
Ama bir tanesi.
O hiç güzel değil. Başka alalım İzzet. Böyle daha şey olsun. Onun da 5-6'sını al Eylül'cüm sen yine de. Yine de bak yanlış olmasın.
Ah.
5-6 alalım.
Anne sen çok yoruyorsun beni. <laughs>
Yorulacaksın değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Yorulacaksın yani. 5-6 mı?
Tamam 5 6 6 7.
Tamam. Şu kadifeyi de alalım.
Aldık ama bir tane mi alacağız bundan?
Ama üst. Şimdi bir dakika. Hangi kadifeden mi? Bir de şu rengini alalım Miray'a da. Bak bir de şöyle bir etek gördüm ama küçükleri kalmamış.
Bence bir o rengini sevmez.
Bu nasıl? Bu kötü ya.
Ya yok ya. Anne bak bu renginin kahverengini almayalım bence. Siyahı var, siyahını
Ha,
Kaç etek aldınız
alalım.
nerede siyahı?
öyle?
Evet, derisinden de aldım.
Etek çok seviyorlar.
Çok güzel.
Bundan alalım Miray'a da.
Olur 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 işte.
Madem sen bunu da beğendin ama.
Aa bak arkada var bir tane.
Bir dakika, bu şey.
Şortlu etek var, çok güzel.
Hayır hayır, şortlu yok. Bunun numarası yok.
Anne, anne şuna baksana.
Eylül şortlu olmasın ya.
Anne.
Hmm.
Ama şortlu giyemiyorlar Eylül'cüm bak.
Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Ben olsam giyerim yani.
Arkadaşlar. Bence bu güzel Miray'a.
Tamam.
Bu çok tatlı. Şortlu şeyleri çok giydiler yazın. Şort dışında bir şey giymeleri daha güzel olur. Bak bunu alalım Miray'a da. Onun yaşı uygun olur. Bunlar olmaz. Evet. Şortlu nedense yazın hep şort giydiler. Şort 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 şort. Kızlar artık sıkıldılar şorttan.
Bak burada da etekler var sanırsam.
Şu neydi?
Hep etek etek ama yani.
Bu ne?
Anne sana bir şey gösterebilir miyim?
Ha, bunu bıraktın mı? Bunu neden bıraktın?
Bıraktım, bir tane var. Bir tane var sadece.
Anne.
Bir tane de normal aksesuar
Rengi çok
Tamam.
bölümünden
Okey.
güzel değil mi?
Tamam.
alırız ya. Bunu alalım.
Rengi çok hoşuma gitti.
Ha, o değil de şurada bir şey gördüm ben de Eylül ya. Sen onu beğendin ama.
Tamam be. Annem de benim beğendiklerimi beğendi.
Bu nasıl etek?
Hayır anne.
Artık etek aldık, üstten bir şey bulalım. Şu neymiş? Bu da yelek. Aa.
Şey, şarkı çok gelmiyor mu?
Eylül üstlerine güzel bir şeye bakalım. Eylül üstlerine bir şeye bakalım.
Evet. Önemli değil. Önemli değil.
Evet tamam.
Devam et.
Evet. Bakalım burada neler var mı?
Üstten
Sıkıntı olmaz yani.
bu da pembiş. Pembe renk de çok güzelmiş.
Bak. Ha.
Arkadaşlara da göstereyim.
Pembeye bakar mısınız? Ne kadar güzel. İzle. Şeker pembe.
Ha evet, çok güzel pembe.
Çok güzelmiş değil mi Eylül? Eylül bu nasıl? Çok tatlı değil mi rengi?
Yok ya.
Ve fermuarlı olması da çok iyi. Genelde bunları şuradan bir küçük bir düğme yapıyorlar ama bence güzel bu.
Anne vallahi o çok da iyi değil ama.
Fiyatı da
Onun yerine şu daha güzel.
Kaç paraymış?
90 lira.
Ha, onun
90 lira.
87 lira.
yerine bu daha güzel rengi.
Hangisi? Ama o işte şey değil, açık. Bak açık olması kötü. Önü kapansa daha güzel olur.
Anne bak mesela bunu sever Mira.
Bir tane şey var.
Sıla da sever.
Şunu beğendim ama bir bakalım bir dakika daha böyle bakalım farklı bir şey beğenirsek şu da güzelmiş bak.
Haha çok güzel.
Çok tatlı değil mi rengi? Fuşya.
Ben çok... Ne kadar fiyat onun Gönül?
Harika. Bunun fiyatı
Anne bu.
216 lira.
Anne bu.
218 lira.
218 lira.
219 lira hatta bu.
Anne bu.
Şu anda herhalde birazcık indirim olmuş gibi hafiften.
Yok yok. Yok yok. Yok yok. Gönül'ün gösterdiği efsane ya.
Şu çok güzel Eylül, bakar mısın?
Sen bilerek.
Hayır çok
Yok yok
Anne ben
güzel değil mi?
valla.
almayacak mıyım?
Ben sadece gösteriyorum ben sana.
Ben alalım.
Yalnız efsane efsane.
Tamam bunlar yeter.
Hayır üst bir şey almadık ama öyle olmaz. Üstlerine de bir şey almak zorundayız.
Bana almıyor, ben alıyorum.
Efsane.
Bana ne, bana ne?
Hadi bakalım.
Üstlerine de bir şey bakalım. Sen de bunu tut İzzet.
Başka mağazadan bakalım üstlerine isterseniz.
Aynen üstleri başka mağazadan alalım.
Tut şunu sen bir. Bir dakika ben yine de bir bakayım belki. Şöyle gözümüze bir şey çarpar daha tam böyle detaylı bakma.
Evet.
Şimdi ben bunu deneyeceğim. Ne bu?
Alışveriş arasında
Oyuncak alacağız. Bir tane denedi Eylül ama olmadı.
bence alamaz.
İkinciyi deniyor.
Bak.
Şu pembeyi al, pembeyi.
Alınmaz ki o, gitmez oraya.
O zaman bu tarafa gel.
Dur sana bir deneyeceğim.
Civciv vardı şurada. Aa, Eylül ne kadar kötü.
Ama ben yapmıyorum kendisi.
Sen bıraktığın an ben bir kere deneyeyim mi?
Sen de yap.
Bak şuradaki şey civciv al mesela.
O civciv alamaz.
Alamazsın ki.
Kaç saniye var? 29 saniye var daha. Dur. Buradan da bak Gönül. Buradan da bak. Buradan da bak.
Nereden bakayım? Bence biraz daha öne geldim mi? Şöyle.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Tamam, basayım mı?
Bak. Bir de alıyormuş.
Hadi. Ay az daha
Bir de
Ya bilerek almıyor.
alacaktı var ya.
ben deneyebilir miyim? Bir kez de ben deneyebilir miyim?
Az daha alacaktı.
Tut şunu.
Bilerek almıyor bak bu.
Alacaktı ya.
Ben de bir kere daha deneyebilir miyim? Son kez.
Tamam sen bir kere daha dene. Yani çok şey duruyor. Şu köşedekileri alırsa alır bence. Şu kurbağaya doğru gelsene.
Ha?
Bence şu kurbağaya alırsa alır.
Hadi.
16 saniye.
Hadi.
Gittik oraya bak.
Baba sen de tüm saniyeyi
Kurbağanın olduğu
Bitmiyor,
harcamak
yere git.
bitmiyor.
için.
Gitmiyor mu? O zaman şu, buraya da gelmiyor. Ortalardan almaya çalışacağım.
Dur, 9 saniye.
Hadi İzzet bitiyor hadi.
Baba bu kadar uğraşmandan sonra alamazsan zaten ben.
Hadi bitti saniye. Yine aynı yere geliyoruz.
<laughs> Alamadı. Tamam bir tane daha.
Bence Eylül sen de alamayacaksın.
Son bir tane daha.
Son bir tane, evet.
Ver. Yok.
Yok ya, elin. Valla bende de yok.
Bende para vardı şeyimde.
Bende 50 kuruş var.
Dur.
50 kuruşumuz var.
Yine Eylüller.
Arkadaşlar olmuyor ama çok kötü yani şu anda yerleşmiş. Onları şöyle bir karıştırmak lazım değil mi?
Evet. Ya çok kötü.
Şöyle bir ortalara doğru almak lazım. Hiçbir şekilde alınmaz bence.
Oynatalım mı şöyle?
Bence oynatmak lazım. Bir kapağını açalım.
Anne çık.
Açık galiba bunun kapağı bu arada.
Ha bak ne diyor? Bir şey söylüyor. Sen yap bakayım bir.
Ne diyor?
Değerli müşteri, bu otomat 1 TL atılması karşılığında bir adet pimpon topu ya da oyun hakkı vermek. Ha. Ben yanlış anladım.
Eylül de aynı yeri denedi. Yine
Dur ya, ben onu alacağım ya.
Alamazsın Eylül.
Şu an aşırı Allah.
ben vazgeçiyorum arkadaşlar. Kendi görevlerime dönüyorum.
Tamam Eylül başka başka yapma artık, tamam.
Bakmadan yapayım mı?
Yap.
Ya nasıl olmuyor ya? Bu bilerek yapmıyor.
Para tuzağı, para tuzağı. Daha yapma.
Gitti paralarımız.
Bilerek yap.
Yapma.
Bile son bu da son.
Paralarımız gitti.
Bu olmazsa denemeyeceğim artık.
Ben bakmıyorum bile artık.
Ben de yani. Eylül tüm paraları arkadaşlar veriyor şu anda makineye.
Mira almıştı bir kere, onu kıskanmıştım ben. Bakma. Senin yüzünden oluyor. <laughs> Gizlice girip yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben Sıla'yla Mira'ya alışverişlerini yaptım. Onlara açtım.
Güzel hediyeler aldın değil mi Eylül?
Evet, güzel kıyafetler aldım. Oyuncak almadık.
Oyuncak almadık mı?
Hayır, oyuncak almadık.
Neden?
Ama dedik ya, ya oyuncak ya kıyafet.
Aynen.
Ha.
Ya oyuncak ya kıyafet dedik. Kıyafette karar kıldık. LC2'den aldık. Koton'dan aldı. Eylül beğendi.
Onlar şu an neredeler? Teyzelerinde kalıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Biz de şey yapacağız işte. Onlar açınca hangi kanala koyacağız onların şeylerini?
Doğum günlerine. Doğum günlerinde açacaklar.
İşte hangi kanala koyacağız?
Tamam, kendi kanallarında olacak. Kendi kanallarında olacak.
Sıla Mira'ya.
Sıla Mira kanalında olacak.
Sıla Mira'nın kanalları var, oradan izleyebilirsiniz.
Ne diyoruz? Ne diyoruz?
Bay bay diyoruz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.